O kişinin bu bahsi geçen Hakkari, Yüksekova ve Çukurca üçgeninde bahsi geçen köylerde bulunan ailelere, koruculara ve oradaki sakinlere gönderdiği mesajla öğrendik. Ve bu biz öğrenir öğrenmez zaten ilk iddiaları haberleştirmeye başladık. O haberleştirmeye başladığımızdan bu yana da ilginç ilginç bilgiler gelmeye devam etti ve hala şu an itibariyle de devam ediyor. Nitekim şunu da hemen söyleyeyim, ilk bilgi olsun. Biz yayına bağlanmadan biraz önce yine aynı ismin köylere yeni bir mesaj gönderdiğini, 3 Kasım günü de başka video ve görüntüleri de yayınlayacağını söylediğine dair bir mesaj geldi. Mesajı da az önce yayına bağlanmadan önce okudum. Yeni iddiaları, yeni köyler, yeni isimler var bu mesajda da. Peki ilk mesajda ne yazılmıştı? Hemen oraya geçelim. Bu kendisini uzman çavuş diye tanıtan kişi, birey, adam, kadın kim olduğunu bilmiyoruz çünkü şu an. Bu o köylerde fuhuşun nasıl yaşandığını, elebaşılığını korucuların yaptığını ve bu bahsedilen üçgende özellikle de Çukurca bölgesinde uzmanlara, korucuların kadınları pazarlayarak bir maddi menfaat sağladığına dair bir dizi mesaj göndermişti. Mesajın içeriğinde de kadınların nasıl bu fuhuş çetesine düşürüldüğünü, nasıl kandırıldığını da anlatmıştı. Nitekim ben de onların haberini yapmıştım ve şöyle bir şey ortaya çıktı. O bölgede bulunan, şu an hepsi iddia olduğu için özellikle isimlerini de veremiyoruz biliyorsun. Yani şimdi bir şey yapabilirken başka bir soruna gark etmek istemediğim için sadece iddialar üzerine gidiyoruz ve hiçbir isim veremedik şimdiye kadar. Bilgi belgeler gelmeye devam ediyor. Geldikçe de paylaşacağım ben ama şimdilik sadece bölgenin adını vermek durumundayım. Orada Halat Kod adlı bir korucunun eşi sohbet ettiği, kontak kurduğu ailelerin evine çay içmeye gidiyor. Giderken de İran ve Yüksekova'dan getirilen uyuşturucu hapları, bu özellikle de kadın, evli kadınları seçiyorlar. Bu çünkü önemli bir hikaye, bir kadınları seçmesi. Onların içeceklerine, çaylarına, kahvelerine bu uyuşturucu hapı attıktan sonra bir organize ile o kadınların uygunsuz görüntülerini çekip bir sonraki aşamada şantaja doğru evirdikleri bir hikaye. Bunu kabul etmeyen kadınlara, dedim ya özellikle evli kadınlar seçiliyor. Kocaları üzerinden, hatta işte ölüm, öldürülme riskleri ve tehlikeleri üzerinden bu videoların onlara gönderileceğini, dolayısıyla istenilen çete kendi istediği her şeyi yapmasını telkin ediyor. Bununla beraber bölgede bulunan polis, asker, güvenlik, hatta belki isimler de gelmeye başladı. Normal sivil yurttaştan iş insanlarının da arasına katıldığı bir ağ oluşmaya başlamış ve bu şekilde kadınları pazarlamaya başlamışlar. Fakat 3-5 ay evvel önce Bir kadın bu düzene itiraz etmiş. Ben çalışmayacağım, bu ne olursa olsun demiş ve o görüntüler, şantaj görüntüleri köye servis edilmiş. Kadın köyden kaçmak zorunda kalmış. Bölgesel yönetim tarafına, çünkü o köyler sınıra çok yakın. Irak Kürdistan bölgesel yönetimi sınırına çok yakınlar. Oraya geçerken öldürülmüş. Ve onunla beraber bu son dönemlerde de bir başka kadının da köyden kaçtığını, köyü terk ettiğine dair de bilgiler geldi. Dolayısıyla ismi geçen, yani adı geçen köylerde onlarca kadının ismi var. Onlarca korucunun bu işi pazarladığına dair iddialar var. Çukurca Başsavcılığı bu iddialar üzerine hemen bir soruşturma başlatıyor. Fakat soruşturmaya işte geçtiğimiz günler itibariyle bir gizlilik kararı getirilmiş durumda. Durumla ilgili resmi olarak en azından hiçbir bilgi yok. Çünkü dediğim gibi savcılık bir gizlilik kararı getirmiş. Fakat bu işin bir sadece Hakkari tarafı, medya çok iyi biliyor.
Evet, tam da onu soracaktım. Daha birçok kentten telefonlar aldığına yönelik paylaşımların da var. Hangi kentlerde daha farklı yöntemlerin de kullanıldığını ifade ediyorsun?
Evet.
Ne o yöntemler?
Özellikle hikayeyi anlattık. Yani Hakkari ve Çukurca'da nasıl işlediğini anlattık ki az önce şimdi birazdan anlatacaklarımız da nasıl aynı yöntemlerle aslında birbirleriyle sanki anlaşmış bir örgütlülük biçiminde nasıl girift bir hale girdiğini anlaşılsın diye. Ben o haberleri, iddiaları haberleştirdikten sonra özellikle Twitter yoluyla, özel mesajlarıyla çok fazla sayıda ihbar mesajları geldi. Sadece ihbar mesajları yazılı olarak da değildi, birden fazla görüntüler de gelmeye başladı. Ve gelen görüntüler içerisinde özellikle Cizre, Silopi, İdil, Uludere, yine dikkat edersen sınıra çok yakın bölgeler ve Dersim'de de buna benzer hikayelerin yaşandığını, Dersim'de çok daha başka bir yöntem belirlendiğini öğrendik. Şöyle ki Dersim'de bir otel belirlenmiş. Bu otel ekseriyetle uzmanların, askerlerin kullandığı bir otel. Ve o otelde özellikle Dersim bölgesinde yaşayan üniversite öğrencilerinin ve mümkünse de ekonomik durumu kötü olan üniversite öğrencilerin o otellerde çalıştırılmaya başlandığını ve daha sonra da o çalıştırma sisteminin bir şekilde fuhuşa evrildiğini öğrendik. Bununla beraber bu işin içerisinde sadece işte o uzmanın anlattığı gibi bir tek koruculara yüklenmek de doğru gibi gelmiyor şu an şu itibariyle. Çünkü bu bir sisteme dönüşmüş durumda medya. Nitekim İdil'de, Cizre'de, Silopi'de, Uludere'de yaşananlarda uzman değil, yerel işbirlikçilerin Özellikle Kürt kadınlarına sevgili vaadiyle, işte evlilik vaadiyle yaklaşıp sevgililik ilişkisi kuruyorlar. Kurulan sevgililik ilişkisinin ardından yaşanan o özel ilişkileri, özel sohbetleri, özel münasebetleri kayıt altına alıp bu sefer o alınan kayıtları yine şantaj olarak kullanarak bölgedeki asker de var artık içerisinde, korucu da var, polis de var, iş insanları da var. Bu sefer bu tuzağa düşürülen kadınlar bu adını saydığımız kentlerde şantaj yoluyla tekrar fuhuş ağına bulaştırılarak pazarlanıyor tam anlamıyla.
Ruşen, çok daha çirkin bir şey var işin içerisinde. Bir katalogtan söz ediyorsun. Bu kataloğun detayı nedir?
Evet. Bu katalog şimdi şeyde göründü yine Çukurca Yüksekova Hakkari üçgenindeki hikayede bu kataloğu ben de gördüm. Medya gerçekten yani bir kere insan olarak görünmek çok iticiydi. Bir de ben Kürt kimliğine sahip bir gazeteciyim. İki sefer iğrenç geldi bana hikaye. İzlemek çok kötüydü açıkça, onu söyleyeyim. Öte yandan katalogda şöyle bir hikaye var. İki türlü bir katalog oluşturulmuş. Biri fotoğraf kataloğu, biri video katalog. İkisi de dijital katalog. İki katalogda müşterilere, iki ekseriyetle işte askerlerin olduğu müşterilere dijital yoluyla gönderilen ve o bölgede yakın olan kişilerin kataloğa göre, beğendiğine göre tam anlamıyla kadın seçerek pazarlandığı bir yöntem.
Bu gönderilen kişiler kim peki?
Fotoğraf kataloğunda
Askerler, polisler, astsubaylar. Genel olarak bu kolluk birimlerinin içerisinde mi gezdiriliyor bunlar?
evet. Evet, onu anlatayım. Şimdi iddia edilen 4-5 köy var. Bu 4-5 köyün tamamı sınırın sıfır noktasında bulunan Kürt köyleri. Bu köylerin sınırda olması hasebiyle, güvenlik nedeniyle de çok fazla sayıda karakol ve karakolun olduğu bir yer. Bu aynı zamanda çok fazla sayıda askeri personel demek. İddia edilen köylerin tamamı da işte başında sonunda 15-20 kilometrelik bir mesafe. O 20 kilometrelik mesafede çok sayıda askeri personelin olduğu bir yer. Elebaşılığını korucuların yaptığı söylendiği bu hikayede de pek tabii bu kadar sayının çok olması, askeri personelin çok olmasıyla müşteriler de bunlardan seçiliyor. Bu fotoğraf kataloğunda kadının fotoğraf kataloğunda kadının yüzü çok bedeni olmamakla birlikte yaşadığı köyün adı var, adıyla birlikte. Video kataloğu daha çirkin. Orada da daha önce şantaj yoluyla işte o görüntülerle bunları çektiriyorlar bu arada, onu söyleyeyim. Yani gönüllü bir kataloğa girme gibi bir durum yok şimdilik. Bu video katalogda da fuhuş çetesi o kadına şunu söylüyor. Diyor ki kamera karşısına geç, kendini çek ve video katalogda da kadınlar kendilerini çekiyorlar ve bedenlerini teşhir ediyorlar. Bunu bu görüntülerde müşterilere, işte müşteri dediğimiz az önce bahsettiğimiz köylerde çalışan görevli olanlara gönderiliyor ve oradan da beğenen, seçen veya da yakın olan, bölgesi yakın olana O fuhuş çetesinin elebaşları yönlendiriyor. Fakat şöyle bir hikaye var, burası da çok önemli medya. O uzman çavuş iddiaları sürerken kendisinin de aralarında olduğu 3 polis, 7 uzmanın dolandırıldığını söylüyor. Nitekim 52 bin liralık da bir para verilmiş bu fuhuş ağlarına. Onlar parayı alıp şeyleri getirmemişler, kadınları getirmemişler. İddia bu. Bu şunu da gösteriyor aynı zamanda. Şöyle bir sorunun da cevabı oluyor. Çünkü bölgede yaşayan kadınları öyle istediğiniz zaman evlerinden çıkaramazsınız. Büyük ihtimalle para verilmiş ama o kadınlar her zaman evden çıkarılıp da bu fuhuş ağına da sokulamamış demek.
Bahsettiğin yönüyle şöyle bir şey var. Sen dedin ki bir soruşturma başlatıldı. Bu sadece Hakkari özelinden mi başlatıldı yoksa genel bir soruşturma başlatıldı mı bu konuda? O soruşturmalar hangi aşamada? Gizlilik kararı getirildiğini söyledin.
Başlatılan soruşturma sadece Çukurca Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı bir soruşturma ve sadece bu adı geçen 3-4 köy üzerinde isimlerin ifadeye verildiğini, hatta bir uzmanın da müşteki sıfatıyla yani şikayetçi sıfatıyla soruşturmada ifade verdiğini biliyoruz. Fakat bu soruşturma sadece o bölge için geçerli bir soruşturma. Henüz genişletilmedi. Fakat bize gelen iddialar bu fuhuşun sadece Hakkari'de, Yüksekova'da değil, neredeyse tüm Kürt kentlerinde ve benzer yöntemlerle aynı şekilde devam ettiğine yönelik.
Evet, sence şu ana kadar daha Şırnak, Hakkari, Dersim buna benzer kentlerden geldi. Bunun daha fazla olacağını düşünüyor musun gelecek ihbarların?
Ya aslında hem yayın aracılığıyla şöyle bir çağrıda da bulunmak lazım medya. Yani benim anladığım kadarıyla 10 yıllardır bütün insanların, o bölgede yaşayanların bildiği fakat kimsenin konuşmadığı bir hikayeymiş bu. Şimdi bizler gazeteciler olarak bunun işin üzerine gidiyoruz. Korkmalarını da gerektirecek bir şey yok. Zira hani zaten bir şey olacaksa biz kendimiz bu taşın altına elini koyduk. Birilerinin de gazetecilik görevini yapması gerekiyor çünkü. Elinde belgesi olan, bilgisi olan, tanıklığı olan, çünkü var insanlar bunlara tanık olmuş ve konuşmuyorlar. Bence artık konuşma zamanıdır. Bana veya size bir şekilde bu belgeleri ve bilgileri göndersinler. Biz yayınlarız. Nitekim kamuoyunun bu konuda ikna olmaya ihtiyacı var. Şu iddialar hiç kimseyi ikna etmiş durumda değil. Soruşturmada da gizlilik kararı var. Dolayısıyla o taraftan değil, en azından yurttaşlardaki bilgiler üzerine, konu üzerine gitmek için yardıma ihtiyacımız var açıkçası.
Evet, şimdi bu biraz hassas bir konu. Kadınlar Türkiye'nin ya da dünyanın birçok yerinde şantajla bir şekilde seks işçiliğine sürüklenebiliyor. Ama Kürt kentlerinde bunun şu anda yaşanıyor olması özelinden konuşmamız gerekirse bunun özel bir politika olduğuna inanıyor musun ve bu daha önce yaşanmış bir şey miydi yoksa ilk defa mı ortaya çıkıyor?
Ya ilk değil dedim ya, 10 yıllardır devam eden aslında şöyle bir hikaye var. Yani siz eğer otoriteyseniz otorite olan o kültürel yozlaşmaya saldırır elbette. Kürt kentlerinde görünen o ki özellikle de öyle ya da böyle kabul edilir ve edilmez. Kürtlerin kadın ve anne üzerindeki mücadelesi ve kutsaliyeti çok fazladır. Bu tarihsel bir sürecidir. Örf ve adet ananelerimiz de bunu çok gerektirir. Dolayısıyla şu örf ve adet ananelerimize kültürel bir saldırı olduğu gerçeğini de değiştirmiyor bu. Ciddi bir hikaye, hassas bir mesele. Üzerine konuşmak da çok zor şimdilik. Çünkü kaş yapayım derken göz çıkarabileceğimiz bir hikaye. Birisinin adını hasbelkader yanlışlıkla deşifre edersek hiç olmadık bir yerde bir kadın cinayetine sebep verebileceğiz. O yüzden hani konuşmalarımız belki şu an çok net değil gibi görünüyor ama bunun sebepleri de bunlar. O yüzden dediğim gibi bütün bu hikayenin 10 yıldır devam eden belki 20 yıllar 30 yıllar bulan bu hikayenin çözülmesi için hep beraber bu taşın altına elini koymak gerekiyor. O yüzden yardımcı olabilecek, elinde bilgisi belgesi olabilecek insanlara yeniden yeniden çağrı yapalım. Lütfen bize yazsınlar.
Çözüm için peki siyasi partilerin üzerine düşen sorumluluklar var mı sence?
Elbette var. Fakat anladığım kadarıyla şu an herkes iddiaları izlemek pozisyonuna girmiş durumda. Herkes izliyor. Savcılık da gizli kararı getirdiği için resmi olarak da elde hiçbir şey yok. Herkes iddiaları çok sıkı bir şekilde takip ediyorlar. Bir belge, bir belge bilgi gelirse harekete geçireceklerini insanların ve demokratik kitle örgütlerinin de harekete geçeceği belli ama onların üzerine düşen görev bizimkilerden çok daha fazla. Bence acilen iddia edilen köylere gidilmeli ve bir komisyonla oradaki iddialar en azından bir rapora dönüştürülmeli ve oradaki insanlar yalnız olduğunu düşünmemeli. Çünkü gelen bilgiler şöyle, köylerde bir kaçış var. Yani insanlar adı geçen geçmeyen insanların çoğu köy.
Bu elbette ki toplumda hem erkekler özellikle kadınlar açısından ciddi korku yaratacak bir durum.
Nitekim az önce anlattım. Daha önce bir adı geçmiş ve görüntüsü servis edilen bir kadın köyden kaçmış olmasına rağmen öldürülmekten kurtarılamamış.
Evet. Ruşen, eklemek istediğin bir şey var mıydı?
Çok teşekkür ediyorum. Araştırmaya devam ediyoruz. Yeni bilgiler geldikçe elbet paylaşmaya da devam edeceğiz.
Biz de takip ediyor olmaya devam edeceğiz.
Bu
Çok teşekkür ediyoruz bağlantı ve değerlendirmelerin için.
üzerine gidilmesi, araştırılması gereken bir konu deyip sözü merkeze tekrar sana bırakayım Medya.
Teşekkürler.